Merhaba arkadaşlar. Benim adım Tuzluk. Benim iki tarafında açılıyor. Mesela alttan üste veya üstten alta, yandan diğer yana, diğer yandan diğer yana. Yani sağdan sola veya soldan sağa gibi. Bakın. Evet arkadaşlar, bugün benim yapımım, yani tuzluk yapımını yaptıracağım. Cengiz bize size gösterecektir. Haklısın. Şimdi evet arkadaşlar, Tuzluk size her şeyi anlattı. Doğru diyor aslında. <laughs> İlk önce malzemeleri sayalım. Kağıt, makas, İsterseniz boyayabilirsiniz. Su boyası. Ben boyayayım diye. Su boyası zaten susuz olmaz. <laughs> Evet. İlk önce kare bir kağıt kesmek lazım. Evet. Böyle işte kağıdı böyle üçgen şeklini ne kadar alırsa o kadar yapacağız. Bazı kağıtlarda biraz sorun olabilir. Ama sorun değil. Bende mesela oldu bu. Ama tekrar yaparsanız olur. Evet. Ay Allah. Kağıt kaçıyor. Evet. Şimdi oldu. Bu üçgenin şu kenarını ilk önce bu üçgeni böyle bastırın ki hiç çıkmasın. Sonra geri açacağız ama. Uçmasın. Rüzgar sayesinde uçmasın diye böyle yapın. Tamam mı? Evet. Böyle kestik. Bunu sonra çöpe atalım. Evet. Şimdi bu kağıdı açıyoruz. Gördünüz değil mi? Aynen. Böyle oldu. Sonra tam ortasına parmağımızı koyuyoruz ve katlıyoruz. Ve dikdörtgen şeklini alıyor. Bastırıyoruz, bastırıyoruz, bastırıyoruz ve geri açıyoruz. Tam bir kitaba benziyor. Sonra geri ortasında bastırıp bu sefer üstten alta doğru böyle dikdörtgen şeklinde aynı işlem ama üstten alta doğru katlıyoruz. Ve sonra geri açıyoruz. Ve buradan tutup bir üçgen yapacağız. Aynı şeyi diğer taraflara da yapın arkadaşlar. Evet. Bu da ay, bu da buraya. Biraz zorlaşabilirsiniz ama bende de oldu bu. Ama hemen üzülmeyin. Birkaç kez daha deneyin, yapın. Tamam mı? Evet. Sonra ucundan sıkıca bastırıyoruz. Kenarları da var tabii.
Şöyle sıkı bastırın ama. Sonra onu geri çeviriyoruz. Geri çevirdik değil mi? Burada üçgen. Burada da durun biraz. Buradan buraya. Evet. Bir daha aynı işlemi burada da yapacağız. Sonra buradan tutup buraya. Bakın arkadaşlar, sakın bu çizgileri çıkaracağım diye geri çevirmeyin, tamam mı? Çünkü onlar ağzı olacak. Ağız derken yani <laughs> anladınız mı acaba ne dediğimi? Yani ağız gibi oluyor ya, böyle böyle yapıyor. <laughs> Ondan dolayı işte. Aynı şeyi her taraf, diğer taraflarda da yapın. Sonra geri çevirin. Görüyorsunuz değil mi? Tam 4 tane kale var. Şimdi çok az kaldı arkadaşlar. Hemen bitmek üzere. Şimdi ilk önce boyayalım. Tabii. İlk önce sıkı bastıralım ki çıkmasın. Siz istediğiniz gibi boyamak istiyorsunuz. Ben bir şey demiyorum. Bu sizin fikriniz. Ama ben boyamak istiyorum. Şuradan su alalım. Evet. Ben rengarenk boyayacağım. Veya bu sefer farklı boyayayım. Kırmızıdan başlayalım. Bu sefer değişik bir şekilde boyayayım. Evet. Bu bir. Neyse. Öyle yap. Sonra sarı olsun. Sarı, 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 sarı. Sarı da şuraya olsun. Hala sarı kalmış. Sonra da mavi alalım. Veya lacivert ikinci de olsun. Şuraya mavi yapalım.
Şimdi de turuncu olsun. Veya yok. Şey olsun. Yeşil. Yeşil olsun şimdi de. Alıyoruz. Böyle boyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Sonra arkasını çeviriyoruz. Fakat dikkatli olun. Eğer tam kurumadıysa yere çok bastırmaz. Şimdi lacivert, lacivert, pembe, bir de mor. Eğer su kaleminizde morunuz yoksa böyle alın pembeyi. Sonra siyahla karıştırın. Mor yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Benim mor taktiğim. Bakın nasıl da mora dönüşmeye başladı. Şimdi mor alıyorum ve şuraya yapıyoruz. Yani ben yapayım. Ve sonra da geri temizlemek için mordaki renkleri alın ve geri koyun suya. Şimdi de kahverengi olsun. Kahverengi elde edeceğim. Zaten kahverengimiz var. Buraya kahverengi. Mor istiyorsanız kırmızıyla isterseniz kırmızıyla mor da istiyorsanız siyah karıştırırsanız koyu kırmızı olur. Evet. Kırmızıyla siyah karıştıracağız. Ki mor olsun. Sonra tam olmadı. Yok ya, olmuş. Mor da kahverengiye benzer bir renktir. O yüzden dikkatli olun. Sakın morla kahverengiyi karıştırmayın. Biraz farklı görmek için onlara dikkatlice bakın. Bir tanesi biraz daha kırmızı görünüyorsa o mordur. Şimdi de şey olsun. Durun biraz düşüneyim. Ten rengim vardı bir de. Onu da alalım.
Siyah hiç kullanmadık. Siyah bir de olsun. Turuncu yok, hiç kullanmadık be. Turuncu eksik diyorum ben de. İyi ki arttırmışız. Evet. Şimdi onun yapımının son aşamasına geldik arkadaşlar. Şimdi bu ilk önce orasına basın. Tamam. Sonra buradan ay biraz boyamış olsun. Buradan buraya katlayın ve geri bırakın. Sonra yukarıdan aşağıya katlayın ve geri bırakın. Ve şu kareleri açın. Açın. Diğer taraftan da açın. Bekleyin, biraz zaman alacak. Ay. Yapmaya. Evet. Sonra yaptığınızda bu parmakları buraya, bu parmakları da diğer tarafa. Eğer burada buraya yapmak istiyorsanız şöyle. Burada buraya yapmak istiyorsanız böyle. Bakın. Oldu. Merhabalar. Ben Tuzluk. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım tuzluk yapmayı öğrenmişsinizdir. Bay bay. Tabii kanalıma da abone olun ve like da atın. Onu asla ama asla unutmayın. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz dedim. Görüşürüz. Görüşürüz.